Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan kaç lira kazandığımı söyleyeceğim. Daha hiçbir para elime geçmedi ama YouTube'un gösterdiği kadarıyla ne kadar kazandığımı söyleyeceğim. Soranlar falan oluyor. Bu videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca görüntülenmeye geçelim. Bakalım, bakalım. Şimdi toplam elli altı bin izlenme var, süresi var. Ve neredeyse otuz bin güncellenirse otuz bin. Bu ortalama görüntülenmede iki dakika falan. Şimdi beğenenler beş bin, beğenmeyenler on bin falan, yorumlar yüz otuz bin. Bunlar var. Şu videolardan kazandığım para arkadaşlar. Burada daha da detaya inebiliyoruz. Tüm içeriği göz at aynen. Bu ne ya? Bakalım buradan. Şimdi arkadaşlar hesap makinesini açalım. Şimdi burada ne kadarım var? Bir de reklam gelirleri var. on nokta on kuruşum var. Buradan da ha, bu değil. Reklam istatistiklerimiz var. Bu da işte ne kadar? Artı on sekiz lira otuz yedi kuruş. Ne oluyor lan? Dur, yanlış hesap. on sekiz virgül yedi. Ay anam. Hadi on sekiz diyelim. Artı on lira diyelim ona da. Toplamda yirmi sekiz liram var. yirmi sekiz buçuk liram falan var arkadaşlar. Şimdi o içeriye bir göz atalım. Ne çıkacak? Açmadı yalnız içeriği. Ha, burada. Şimdi Türklerden Türklerden on beş lira kırk beş kuruş. Hollandalardan doksan iki kuruş. Almanya'dan yetmiş beş. Amerika'dan falan öyle ülkeler. Şu sekmeyi kapat. Genel. Heh, burada arkadaşlar. Bunlar videolar, hangi videoların daha çok izlenmiş. Onları gösteriyor. Buradan tüm videoların izlenmesi var. Merak ettiğinizi izleyebilirsiniz. Burada telif yediklerim <laughs> falan da var. Burada parayı göstermiyor. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda yirmi sekiz lira kazanıyorum. Daha da ileride artabilir. Reklamlara tıklarsanız daha çok artar. Bu videomuzu burada bitirelim.
Oyun videoları gelecek arkadaşlar. Bu arada kanalın içeriğiyle ilgili bir video çekeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, kanala videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.